Azize?
Ne oldu, niye şaşırdın? Diğer karını mı bekliyordun yoksa?
Ya ne diyorsun kızım Allah aşkına, saçma sapan konuşma. Bir tane karım var benim, sensin o da.
Bendim. Artık değilim.
Ne bu?
İmzala şunu. Hiç üstüne konuşmaya gerek yok. Birbirimizi daha fazla kırmadan, üzmeden bitirelim bu işi. İmzala hadi.
Boşanma falan olmayacak.
Güzel. Biliyordum böyle yapacağını. O yüzden hazırlıklı gel.
Ya kızım bak beni delirtme diyorum sana. Boşanma olmayacak.
Delir ya delir, istiyorsan şu masaya çık tepin. Ben senden boşanacağım Devran, anladın mı?
Bak delirtme.
Delir ya delir diyorum, delir umurumda bile değil. Ben de delirdim. O kızı evimize getirince ben de
Bizim evimiz mi oldu şimdi? He? Şimdi mi aklına geldi evimiz oldu? Bir hayatımız oldu bizim. Ben Azize yapma etme derken...
Ne, ben hak ettim mi bunu? Hak ettim mi yani ben bunu? Onu mu söylüyorsun sen bana?
Onu demiyorum, onu demiyorum ama...
Aması falan yok Devran. Benim o kadını kabul edip o eve geleceğimi düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Ne sen, ne anan, ne baban. Hiçbiriniz bana böyle bir şey reva göremezsiniz.
Görmüyorum zaten. Farkında mısın?
Ya bırak Devran. O kadınla aramda bir şey olmadı şovları yapmayı da kes. Bundan sonra kimle ne yapıyorsan yap benim zerre umurumda değil, anladın mı?
Ha, umurunda değil.
Hem de hiç değil, hiç değil.
Kıskanmıyorsun ha?
Yani seven insan kıskanır. Ben seni sevmiyorum ki.
Ya az bile sen Aziz'im. Ya biraz kendinin farkına var artık.
Niye? Alazım diye mi?
Hayır. Azizesin diye. Tarz değiştirmişsin. Saçlar falan.
Başımı gidesim var buralardan.
Yani kötü mü olmuş? Beğenmedin mi?
Suçlarımı sen olmazsan
Yakılıyor.
yokluğunu kim arar, hangi yağmur yaralar beni, söyle hadi. Sevmiyorum, sevmiyorum, Seni. Gözlerin toz duman, sözlerin yalan dolan.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum.
Derman ihanetini kaldıramam.
Tamam, beni lafa tutma, ben daha hazırlanacağım.
Uğultusu, hadi sor kaç kurşun
Sen benim odamı hazırlat.
bilmezken adımı,
Her türlü istek ve ihtiyaçlarınızı karşılamak üzere emrinize amadeyim Azize Hanım.
rengi kaç saklar.
Gözlük yakışmış.
Bana en çok sen yakışıyorsun.
Sonra isyan başlar. Sevmiyorum, sevmiyorum seni. Gözlerin toz duman, sözlerin yalan dolan. Sevmiyorum, sevmiyorum seni. Ellerin dert derman, ihanetini kaldıramam.